Yunuslar aslında balık değil, memeli canlılardır. Yani akciğerleriyle nefes alır ve yavrularını sütle beslerler. Yunusların beyninde gelişmiş bir neokorteks bulunur. Bu da onların zeki ve sosyal canlılar olmasını sağlar. Yunuslar birbirlerini çağırmak için özel ıslıklar üretir. Bu adeta bir isim gibidir. Yunusların cildi her 2 saatte bir yenilenir. Bu da onlara pürüzsüz bir yüzme kabiliyeti sağlar. Bazı yunus türleri 60 kilometre saat hızla yüzebilir. Yani denizlerin en hızlı memelilerindendir. Yunuslar, insanlarla etkileşime en açık deniz canlılarıdır. Yüzücülere eşlik eder ve gemilerin önünde yüzmeyi severler. Onların en şaşırtıcı özelliği ise acı çeken veya yaralanan sürü üyelerine yardım etmeleridir. Ve bugün yunuslar, zarafetin ve dostluğun sembolü olarak sanat eserlerinden takılara kadar pek çok yerde karşımıza